Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle GTA San Andreas indireceğiz. İlkten GTA San Andreas Full indir yazın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İkinciye tıklayın arkadaşlar. İkinciye tıklayın. İkinciye tıklayın arkadaşlar. Byte. Sonra RAR şifresi yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncüye tıklayın. Evet, internetiniz hızlıysa üçüncüye hemencik tıklayın arkadaşlar. Hemencik giriyor. GTA San Andreas Türkçe Full'e tıklayın. Tıklayınca giriyor. Çevir diyelim arkadaşlar. Çeviriyor. Orijinal gösterme. İndir diyelim. Sonra ben ilk dosyayı indirmek istiyorum. Tamam deyin. Sonra dosya gelecek. Azat deyin arkadaşlar. Ya da siz hangisiyseniz RealDx'in içindeki hangi şeyse artık program dosya aç deyin. Sonra hangi dosyaya yeni dosya açın. GTA San Andreas yazın. Onun için atın. Ben buraya atmak istiyorum. Buraya atın. Ben buraya atacağım. Her neyse ben indirdim arkadaşlar. Kaydet deyin arkadaşlar. Sonra indirmeye başlıyor. 1-2 saatinizi alır. Sonra arkadaşlar oyunu da göstereyim. Dosyasını çekeyim arkadaşlar. Önce burada arkadaşlar bakın dosyanın içine. Giriliyor arkadaşlar. %100 giriliyor. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Like atmayı hiç unutmayınız arkadaşlar. Diğer videomda görüşmek üzere. Bir de GTA San Andreas'ın ikinci bölümünü atacağım. Yarın değil öbürsü gün hatta. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.